Muhterem Müslümanlar, önümüzdeki salı günü Kahramanmaraş merkezli meydana gelen ve millet olarak büyük acılar yaşadığımız depremlerin yıl dönümü. Cenab-ı Hak afetler sebebiyle ahirete irtihal eden tüm kardeşlerimize rahmet eylesin. Yaralarımıza acil şifalar versin. Rabbimiz bir daha böyle acılar yaşatmasın. Milletimizi ve tüm insanlığı her türlü afetten muhafaza buyursun. Aziz müminler, tarihte olduğu gibi millet olarak 6 Şubat depremlerinden sonra da asrın birlikteliğini gerçekleştirerek insanlığa örnek olacak bir kardeşlik destanı yazdık. Bütün zorlukları hep birlikte aşmaya çalıştık. Gönülleri yıkılan, umutları kaybolan kardeşlerimize devletimiz ve Ali Cenap milletimiz bütün imkanlarını seferber etti. Aziz milletimiz bu kardeşlerimize evlerinin, işlerinin ve gönüllerinin kapılarını sonuna kadar açtı. Ülkemizde Ensar Muhacir kardeşliği adeta yeniden vücut buldu. Yurt içi ve yurt dışında düzenlenen yardım kampanyalarıyla iyilik köprüleri kuruldu. Kıymetli Müslümanlar, ülkemizin deprem kuşağında yer alması bize daha da çok sorumluluk yüklemektedir. Her şeyden önce bütün olumsuzluklara karşı tedbirli olalım. Fay hatlarını dikkate alarak gerekli zemin etüt çalışmalarını yaptıktan sonra en doğru ve en sağlam malzemelerle binalarımızı inşa edelim. Sorumluluklarımızı yerine getirdikten sonra Allah'a tevekkül edelim. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah her şeyin en güzel şekilde yapılmasını emretmiştir. Hadisine uyarak işlerimizi en iyi şekilde yapalım, kendi ellerimizle kendimizi tehlikeye atmayalım. Değerli müminler, depremin birinci yıl dönümünde aynı zamanda Miraç gecesini idrak edeceğiz inşallah. Yüce Rabbimiz İsra suresinin ilk ayetinde bu geceyi bize şöyle haber vermektedir. Bir gece kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kulu Muhammed'i Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah her türlü eksiklikten münezzehtir.
Nice zorlukların ardından gelen bu gecede Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İsra ve Miraç olmak üzere iki büyük hadise yaşanmıştır. İsra, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yaptığı mübarek yolculuğun adıdır. Miraç ise Mescid-i Aksa'dan Allah'ın sonsuz kudretini temaşa etmek için semaya yükselişidir. Aziz Müslümanlar, bizler Miraç gecesi münasebetiyle rahmet yüklü esintileri yeniden hissedecek olmanın heyecanını yaşayacağız. Ancak bugün Miracın şahidi olan ilk kıblemiz Mescid-i Aksa mahzun. Tevhidin beşiği emin belde Kudüs işgal altında. Gazze kan ağlıyor. Siyonist işgalci zalimler tüm dünyanın göz önünde Filistinli kardeşlerimize soykırım uyguluyor. Onları açlık ve susuzluğa mahkum bırakarak vatanlarından göç etmeye zorluyorlar. İmkansızlıklar altında hastanelerde tedavi gören hastaları dahi zalimce katlediyorlar. Çadırları dahi yakıyor, onlara hiçbir şekilde hayat hakkı tanımıyor. Kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüreğimizin Kudüs ve Mescid-i Aksa ile çarpmasını her daim oraya sahip çıkmamızı emretmiştir. Öyleyse kardeşlerimize verdiğimiz maddi ve manevi desteğimizi sürdürelim. Zalimlere ve destekçilerine karşı boykota devam edelim. Dualarımızı kardeşlerimizden eksik etmeyelim. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç gecesi hediye edilen Amene Resulü olarak bildiğimiz Bakara suresinin son ayetinde yer alan şu dualarla bitiriyorum. Ey Rabbimiz! Unutur ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz! Bizden öncekilere yüklediğin gibi bize ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz! Bize gücümüzün yetmediği şeyleri yükleme. Bizi affet, bizi bağışla ve bize merhamet et. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et.